Thank you. namazı dört rekattır. İki rekat sünnet, iki rekat farz. Sabah namazının iki rekat sünnetinin kılınışı. Niyet ettim Allah'ın... ve teba'u kesmek ve taat öğle namazı, o ikinci namazı, akşam namazı, yatsı namazı 13 rekattır. 4 rekat sünnet. 4 rekat farz. Allahümme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم